Da geliyor.
Geldi.
Kırmızı, ha, beyaz girdi.
Bak kadın da çıkıyor, çocuk var yanında.
Bak durakladı. Kadın duruyor diye geçiyor.
Eyvah eyvah.
Oo, hayvan ol hayvan nasıl düştü?
Abi ön görememiş demek ki ya.
Bir de geri çıktığı zaman çocuğa bir orada bir de kadın götürmek için geçirmiş ya.
Resmen altında.
Şimdi büyük ihtimal aşağıdan yol veriyor. Aşağı bakarken sağ tarafı görmedi.
Şu kim? Şu görüyor onu da aslında bak bak.
Bu mu? Cansuoğlu'nda çalışan var ya o.
Onu da ifade. Tam net gören oydu ha.
En iyi o görüyor aynen.
Şu adam görüyor değil mi?
Ha.
Cansuoğlu'nun çalışanı.
Şimdi şimdi bir de ileri geri mi yapıyorlar kamyonu?
Yok, ileri geri yapmıyorlar. Şimdi o koşan siyahlı kadını çıkartacak oraya.
Koşan siyahlı da bizim şey işte ya. Ambulans arıyor.
Aa geliyor.
O kim?
Onu tanımıyorum.
O annesi mi?
Çocuğun annesi herhalde.
Çıkan mı?
Evet.
Bir saniye abi.
Annesi annesi çıkıyor.
Biraz daha.
O kadar hızlı değilmiş ya.
O çok ağır değil herhalde durumu ha.
Yok ya, annesinde bir şey yok ya.
Bak annesi çıktı oturdu ha, kadın çocuk gitti.
Çocuk gitti ya.
Kadın görmüş zaten çocuğun ezildiğini halini ya.
Görmez mi?
Çocuğu mahvetti gibi.
Ya kadın dükkandan çıkıyor, tekrar çocuk giriyor. Ondan sonra çocuk tekrar pasta içi içeri giriyor pasta almak için.
Tam bu net gözüküyor bilmiyorum.